Orada.
Hı hı.
Hadi sen de.
Yandın. Gene üçtesin sen.
Sen de dur. Tamam hadi.
Ben beşteyim.
Tamam. Ay dur koyayım. Koy. Hadi sen de. Hadi düşüyordun. Ben de üçteyim yine.
Oh.
Sıra bende.
He?
Ben altıdayım şimdi.
He altı. Dur koyayım. Hadi al onu gel. Ben şimdi dörtte miyim?
Evet.
Şunu koyayım da. Şimdi dört.
Dörde basmayacağım. Direkt buradan tek ayakla geçeceğim.
Tamam, tamam.
Evet. Hayır, tek ayakla alacaksın.